Bugün Tokat Belediyesi Kapalı Pazar yerinde vatandaşlara ve pazarcılara sorularımız olacak. Onlarla birlikte fiyat değerlendirmesi yapacağız. Amcacığım merhabalar, patatesin kilosunu öğrenebilir miyim?
Birinci sınıf patates 2,5, ikinci sınıf 2 lira.
Peki bu mevsime göre patates fiyatları uygun mu?
Normal ne olacak? Bedava.
Ama geçen senelere göre biraz daha düşüktü fiyatlar. Bu sene daha fazla gibi.
Fazla gelmiyor çünkü. Tarladan söküp getirmek çok zor.
Merhabalar, fiyatları nasıl buluyorsunuz?
Fiyatlar normal şu anda. Fiyatlar normal şu anda.
Domatesin kilosu ne kadar mesela?
2,5.
Ama önceki yıllara baktığımızda fiyatlar daha düşüktü. Bu sene neden arttı?
Fiyatlar gübre, mazot fiyatları yükseldiğinde o şekilde fiyatlar şey oldu.
Peki bunlarda düşme bekliyor musunuz?
Düşme, gübre fiyatları falan düşerse olur. Başka türlü olmaz.
Pazar alışverişine çıkmışsınız bakıyorum da fiyatları nasıl buluyorsunuz?
Pahalı da ucuz da hep yani domates 2 milyon tarlada da olsa aynı.
Önceden de bu kadar pahalı mıydı yoksa bu sene mi bu kadar pahalandı?
Yani düşüyor şimdilik, tarlalardan çıktı ya, Tokat çıktı, tamam her şey düşüyor.
Siz fiyatları nasıl değerlendiriyorsunuz? Düşer mi sizce bu fiyatlar?
Fiyatlar sebzeyi düşünmeyeceğim, kuru yemişi düşüneceğim, şeylere gireceğim, daha pahalı, daha. Geçen seneki aldığım 5 lira, o şimdi 10 lira.
Evet.
Orası.
Kilosu 10 lira.
Fiyatları nasıl buluyorsunuz? Fiyatları nasıl?
Bedava bedava.
Ama önceki senelere göre daha fazla. Tatlı ne kadar? Fiyatı ne kadar tatlının?
2 lira ablacığım.
Sende artış oldu mu? Zam yaptın mı tatlıya bu sene?
Normal yani.
Hep 2 liradan satıyordun. Hep 2 liradan satıyordun.
Aynen.
Ama una şekere zam geldi. Sen niye zam yapmıyorsun?
Fark etmez yani her şey. Bu yeterli bana yani.
İyiyim canım.
Pazarda yapılan fiyatları uygun buluyor musunuz? Pahalı mı yoksa?
Normal. Parası olana pahalı değil, olmayana
Siz nasıl buluyorsunuz fiyatları?
Çok güzel buluyor, çok güzel.
Emekli paranız da yetiyor mu aldığınız ürünler?
Allah bereket versin, yetiyor.
Abi yeşilliklerin fiyatını öğrenebilir miyim?
Şu an yeşilliklerin fiyatı tam olarak bilmiyorum ama 1,5-2 arası.
1,5 lira 2 lira arası yeşil.
Fiyatlar uygun mu sizce?
Normal. 3 senedir aynı fiyatlar.
Ama ben daha önceden 50 kuruş aldığımı bile biliyorum. Hiç o fiyata düşmedi.
Daha çayın 1 lira olduğu yerde 50 kuruş daha yeşillikler.
Çay 2,5 lira.
1,5 lira. Mesela bu çay 1 lira da normalde 1,5-2 lira. Yani onun da 3 ayda anca şey yapıyor.
Fiyatların bu kadar fazla olmasını neye bağlıyorsunuz?
Fiyatlar normal. Fiyatları normal da biraz salatalıkla kabak bunlar soğuklardan dolayı biraz şey yaptı. Ondan dolayı pahalı. Yoksa
zarar gördüğü dönemler oluyor. Soğuktan.
Önümüzdeki hafta düşer mi peki fiyatlar yoksa bu şekilde devam eder mi?
Allah bilir artık, ne bileyim.
Ürün çoğaldıysa fiyat düşer.
Tabii ürün çoğalırsa fiyat düşer.
Üzümün fiyatı 6 lira.
Uygun mu sizce?
Yani şu an için uygun, evet.
Elmanın fiyatı ne kadar?
Elmanın fiyatı 5 liraya var, 2,5 liraya var.
Armut, diğer meyvelerini de öğrenebilir miyim fiyatı?
7,5 lira, 10 lira.
Ama armutun bu kadar pahalı olması...
Bizde 7,5 lira. Bu sene Kazova'da meyve yok, ondan dolayı pahalı.
Peki kışın da pahalı olacak mı bu ürünler?
Kışın bu kadar pahalı olmaz herhalde ya. Hemen hemen aynı olur.
Pahalı fiyatlar, ucuz ucuz. Çalışan yok çalışan. İnan ucuz fiyatlar. Bahçede bir saat çalışsa size ne deseniz vereceğim. Millet hep parklarda geziyor. Elinde bir telefon, başka bir şey yok.
Amca sen de o telefon soranlardan mısın?
Evet, ben size birer tane elma ikram edeyim, yiyin bak.
Değerlendiremem, bilemiyorum.
Fiyatını soracaktım, ne kadar?
Vallahi biber 2,5 lira kardeş lan.
Ucuzlamış.
Düştü.
Bu hafta pazarı nasıl değerlendiriyorsunuz? Fiyatlar uygun mu?
O çok iyice. 2 lira domates, patlıcan 2,5, salatalık 5 lira.
Ama önceden baktığınızda fiyatlar daha düşük oluyordu. Bu sene daha pahalı.
Yok kız, ne pahalısı? Düşük kız.
Allah Allah.
Düşük kardeş. Neresi pahalı? Bizim mahsul bu, Tokat'ın mahsulü bu.
Evet.
Ha, dışarı olsa pahalı bak, Antalya'nın malı pahalı. Ama bizim Tokat'ın malı çıktığı zaman para etmiyor. Çiftçiler yazık. Ama bu sene çoğu dikmedi domates.
Evet.
Niye dikmedi? Zarar etti. Geçen hafta kasasını 5 liraya aldın. Bunun kasasını.
Domates ama bir türlü düşmüyor.
Düşmedi. Bu sene düşmez.
Evet.
Bu sene salçayı 1000'in altında, 1500'ün altında biraz zor alırlar.
Peki kışın fiyatlar nasıl olur?
Şimdi Allah yardım etsin garibana. Vallahi yardım etsin.
İdare edeceksin, idare şarttır. Şimdi tabii öyle bağlandı da şimdi sezon değiştikçe pahalanır.
Daha da artacağını düşünüyor musunuz?
Vallahi bilemiyorum ki, olabilir de belki. Pazarcı da para kazanacak, biz de yiyeceğiz. Öyle olacak.
Merhabalar teyzeciğim, pazarın fiyatını nasıl buluyorsunuz? Fiyatları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Cevaplayamayacağım yavrum.
Buradaki fiyatları nasıl buluyorsunuz? Pahalı mı ucuz mu?
Pahalı buluyor kızım.
Ne demek istersiniz burada, fiyatları düşürsünler mi?
Düşürsünler kızım kız.
Hangileri çok pahalı?
Ben zaten tul bir bayanım, benim gücüm bile yok almaya. Nasıl hesaplıysa hep kararını etsinler, ne bileyim.
Ne aldın teyzeciğim bugün pazardan?
Bir şey almadım, pirpirim aldım. He, temiz olsun, bir şey almadım.